Arkadaşlar merhaba. Bugün 28 Ağustos 2023 ve Fransa'da Moulins'teyiz. İlk kez TJK veriyor Moulins'i. Hani ben daha evvelden, biz 4 senedir yapıyoruz bu yayınları.
Altın balık.
Moulins'i hiç vermedim. Moulins'te bugün 7 koşulu atın aslında 8 koşu ama ilk 7 koşuyu almış.
Balık tutuyorum ben.
Saat 13'te başlayan ilk koşu satış koşusu şartlı.
Artık tutmayacağım.
4 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar.
Bir de
Burada 7'li plasenin ilk ayağı. Arkadaşlar 1 numaralı Wolf, Hugo Butin <clears throat> ve 4 numaralı Bobik Tony Piccone ile iki tane atla geçeceğiz burayı.
altın olta vardı.
Bunların zaten sahipleri adam kendi Henry Butin, kendi sahipleri Marco Butin. Bir de 4 numara. Bu Coral Pocket çok gözden düştü, onu söyleyeyim size.
Ama o balıkları satmayacağım anne.
Çok geriledi bu apranti ablamız şaftı dağıttı yani.
Yemek yap.
İkinci koşu ile beraber Maiden 3 yaşlı İngilizler 1400 metre altılı ganyan başlıyor. Burada evet baktığımız zaman bu altılı ganyan için bu 10 at içerisinde normalde 2 at ama biz 3 at geçeceğiz burayı. 9 numaralı Kakovka, Theo Bachelot ve Too Good for School Aurel Lemaitre önemli. İki tane safkan eküri olmuşlar. 7 numaralı Tanaya Maxim Gion'la ve 5 numaralı Short Final Akimasa Fantura Kobayashi antrenörlüğünde. Burada bir Japon kokusu var arkadaşlar. Hiç hayır alamet değil. Japon kokusu. Japon tutku. Bunu 4 numarayı ilave edebilirsiniz. Nove Sunove. Evet. 9, 10, 7, 5, 4. Üçüncü koşuya geçtik şimdi. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı oluyor. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Burada 6 numara Marigold, Maxim Gion'la Banko. Rakip 4 numara. Her ne hikmetse 4 numarayı çok öve öve bitiremiyorlar. Tek atmayalım diye herhalde yapmışlar onu. 6 numara Marigold. Banko dedik. Evet, dördüncü koşuya geçtik şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı bu şekilde geçiyoruz. Dördüncü koşuda şu an handikap 3 yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. 5 numaralı Rise Above, Theo Bachelot ve 6 numaralı Fortune Gold, Ambre Molins'le bunlar ilk atımız. Aslında bunlar bankoluk at ama iki tane daha at var. 4 numaralı Pelusif, Clement Lecavre ve 2 numaralı Lympha Summer, Emilien Puliet-Roda 6 kilo eksikle. 62,5 kilo olacakken bu apranti indirimi almış bu vatandaş Lympha Summer için ve 56,5 kilo inmiş.
5 ve 6, Ekürler 4 ve 2 diyoruz. 5. koşu şartlı 3 yaşlı İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. Günün zor koşularından bir tanesi 1 numaralı Kolokicho Maxim Guyon'la, 2 numara Kate Countess Sebastian Maliot, Ekürler 5 numara Kite de Frange ve 9 numara Karabi de Frange. Bunlar arkadaşlar şimdilik bu 3 tane at yeterli AGF oranlarına göre. Sivrilen bir at varsa onu da buraya ilave ederiz diyoruz. Bakalım, benim korkum burada enteresan bir şey var şu aşağıda. Şu Koronafil. <laughs> Koronafil ya, böyle bir isim olabilir mi anlamadım yani. Neden böyle bir isim koymuşlar? Doyamadınız mı şu koronaya? Evet. 6. koşu handikap 4 ve yukarı aşağı İngilizler 2800 metreye çıkacaklar. Adamlar 2000 yıllık gribi korona yaptılar yalnız ha. 6. koşu 15.40'da handikap 4 yukarı İngilizler 2800 metreye çıkacaklar. Burada baktığımız zaman arkadaşlar 4 numaralı Nana Gina Ariel Lemaitre ile ilk atımız. Muhtemelen bu safkanın kazanma ihtimali yüksek görüyoruz.
Bana bakmazsan bakmam.
3 numaralı Munadram Maxim Guyon ve 6 numaralı Son of Fire, Ateşin Oğlu Frida Valle Scar.
Açma ister. Ama su kovası her yeri bastırabiliyor.
Maiden safkan ama geliri var herhalde. Şu Ebi Westertraten de gelmiş buraya da son at formda diye buraya getirdiler abi.
Artık kovası içeride.
Neyse uzatmayalım.
Pirinçleri sulak yerde.
4-3-6. Son ayak. 7. koşu handikap 4 yukarı İngilizler 2200 metreye çıkacaklar.
Pirinç mi?
5 numaralı Pumpy Girl Maxim Guyon'la burada. Şimdi bunu normal alternatif banko yapacağız ama arkadaşlar şu acele etmek istemiyoruz. 4 numaralı Will Boy Angela Daifi. Bu da yaklaşık 6 kilogram mı 5 kilogram mı ne indirim aldığını söyleyebilirim size. 2 numaralı Corderum. Corderum. Koridorum gibi. Akuzum Madamet ve 8 numaralı Agdune. Aurelien Lemaitre. Evet, Pumpy Girl sanki burada götürecek gibi duruyor işi Maxim Guyon'la. 5, 4, 2, 8 burada en doğru seçim olur arkadaşlar.
Açıldı.
Evet, bugün başka neler var?
Açıldı.
Şu an Southwell yayında. Philadelphia ve Horse Indianapolis Premium üyelik gerektiriyor. Elazığ yayında. Bursa için Premium üyelik gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sizler Premium olan arkadaşlar izleyebilirler rahatlıkla. Moulins Fransa için söyleyeceklerimizin videomuzun sonuna geldik. Tüm takipçilerimize güzel bir hafta geçirmesini diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.